Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün 7. sınıf öğrencilerimizle birlikte 1. ünite konularımıza devam ediyoruz. 3. konumuzu işleyeceğiz. Hızlı İletişim, Güçlü Toplum konusuyla karşınızdayız. Ekranda gördüğünüz ders notlarının PDF hali açıklama kısmında mevcuttur. Oradan alıp sizler de benimle birlikte takip edebilir ve derslerinizde kullanabilirsiniz. Bundan sonra da konu anlatımlarımız devam edecek. Derslerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bize destek olmak için de videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Bu konu içerisinde göreceğimiz ilk kavram medya kavramı. Arkadaşlar medya dediğimiz zaman şu anda aklımıza özellikle sosyal medya geliyor. Ama medya çok geniş bir tanım. Gazete, dergi, radyo, televizyon ve genel ağ yani internet gibi kitle iletişim araçlarının tümünü kapsayan genel terime biz medya diyoruz. Medya o kadar geniş bir terim ki sadece internette bağdaştırılamaz. Gazetede bir medya aracıdır. Dergiler, radyolar, televizyonlar, internet, bunların tamamına biz medya aracı diyoruz. Medyanın sosyal iletişim ve etkileşim gücü özellikle günümüzde son derece artmıştır. Bu gelişmeler günümüzde sosyal medya ve dijital medya kavramlarını ortaya çıkartmıştır. Zaten bakın şu an sosyal medya üzerinden bir ders işliyorsunuz. Sosyal medya eğitimi alıyorsunuz aslında. Aslında bu da çok güzel bir gelişme baktığımız zaman. Çünkü geçmişten günümüze teknolojinin gelişmesiyle imkanlar arttı ve fırsat eşitliği doğdu. Hemen devam edelim. Bir diğer kavramımız kitle iletişim kavramı. Çeşitli araçlar kullanarak çok kısa sürede birden çok kişiye ulaşmaya kitle iletişim denir. Yani elinizde bir iletişim aracı var. Bu iletişim aracıyla yüzlerce kişiye, binlerce kişiye ulaşabiliyorsunuz. İşte biz bu tarz iletişime kitle iletişim diyoruz. Aslında medya araçlarının neredeyse tamamı kitle iletişim aracı olarak karşımıza çıkıyor. Mesela gazete, bir gazeteyi bir günde belki 100 bin, 150 bin, 200 bin kişi okuyor. Sayı günümüzde gittikçe azaldı çünkü artık internet gazeteciliği diye bir şey çıktı. Ama en azından yine kitlelere ulaşabiliyor bu araçlar. Mesela dergi, mesela radyolar, arabamızda giderken bir radyo kanalı belki yüz binlerce kişi dinliyor. O yüzden radyoda bir kitle iletişim aracıdır. Televizyon, mesela haber kanalları, yine eğlence kanalları, yine spor kanalları, birçok kanallar yüzlerce kişi tarafından aynı anda izleniyor. İşte kitle iletişim aracı olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle akıllı telefon ve internette yine kitle iletişim aracı olarak karşımıza çıkmaktadır.
Arkadaşlar medya ve kitle iletişim araçlarının isterseniz birazcık olumlu ve olumsuz yönlerine bir bakalım. Öncelikle olumluyu konuşalım. Medya ve kitle iletişim araçları gerçekten hayatımızı artık kolaylaştırıyor. Özellikle birçok alanda bize destek oluyor. Peki bu olumlu yönleri neymiş? Yeni bilgi ve düşüncelerin yayılmasını sağlar. İnsanlar arasında etkileşimi arttırır. Bilgilerin dünyanın her yerine hızlı bir şekilde ulaşmasını sağlar. Kamuoyu oluşturmakta etkili olur. Bakın kamuoyu yani halkın düşüncesi, bir konu hakkındaki düşüncesi. Yine insanların eğitilmesinde rol oynar. Mesela şu an yaptığımız gibi medya ve kitle iletişim araçlarının olumlu yönleri olarak bunlar karşımıza çıkıyor. Tabii ki her güzel şey tamamen güzel diye bir şey de yok. Medya ve kitle iletişim araçlarının olumsuz yönleri de vardır. İsterseniz buna da bir bakalım. Bağımlılık yapar ve sosyalleşmeyi azaltır. Saatlerce telefonla uğraşmak ya da saatlerce medya araçlarıyla uğraşmak medya ve kitle iletişim araçlarının olumsuz yönlerindendir. Yine aile bağlarını zayıflatması medya ve kitle iletişim araçlarının olumsuz yönleri olarak karşımıza çıkar. Toplumdan kopuk bireylerin sayısının artmasına neden olur. Kültürümüzün bozulmasına yol açar. Beden ve ruh sağlığının bozulmasına da medya ve kitle iletişim araçları etkili olabilir. Bu da olumsuz yönleri olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar son olarak RTÜK, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'na hep birlikte isterseniz bir bakalım. RTÜK çünkü radyo ve televizyonları denetleyen çok önemli bir kuruluş arkadaşlar. Sağ tarafta da zaten logosunu görüyorsunuz. Ne demek açılımı? Radyo ve Televizyon Üst Kurulu. Radyo, televizyon ve genel ağ faaliyetlerini düzenlemek ve denetlemekle görevlendirilen devlet kuruluşudur. Bu kurum akıllı işaretler gibi projeler geliştirerek başta çocuklar olmak üzere aileleri bilinçlendirmeye çalışmaktadır. Tabii ki sadece akıllı işaretler gibi bir görevi yok RTÜK'ün. Aynı zamanda radyo yayınlarını, televizyon yayınlarını genel şekilde denetlemek ve uygun olanları açmak, uygunsuzları uyarmak, hatta ilerlerse bu hatalar cezalandırmak, sansür yapmak gibi görevleri de vardır. Peki arkadaşlar akıllı işaretler demişken sol tarafta akıllı işaretleri görüyorsunuz. Zaten bakın burada sıra sende bölümü var. Sıra sende bölümlerinde söz hakkı size gelecek. Yorum kısmına yazmanızı bekleyeceğim. Sorumuz şu. Akıllı işaretlerin anlamlarını söyleyebilir misiniz? Zaten şu ikisi çok kolay. Bakalım diğerlerini herkes biliyor mu? Yorum kısmında sizlerden bekliyorum arkadaşlar. Akıllı işaretlerin anlamlarını yazarsanız çok sevinirim. Teker teker okuyup beğenmeye de çalışacağım.
Evet arkadaşlar, böylece sizlerle birlikte ilk ünitemizin 3. konusunu da bitiriyoruz. Hızlı iletişim ve güçlü toplum konusu da böylece bitiyor. Artık geldik son konumuza. Son konumuzu da önümüzdeki günlerde hemen hızlıca işleyeceğiz ve böylece ilk ünitemizi bitirmiş olacağız. Bundan sonra da konu anlatımlarımız, soru çözümlerimiz devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.